Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz yirmi beş C C kategorisinde küçük boyutlu motorları inceleyeceğiz. Fiyatları, e, en ucuzu yirmi bin lira, diğerleri artık yani en fazla otuz bin liraya kadar çıkar. yirmi otuz bandında ufak motorlarımız. İkinci el fiyatları bu arada, sıfır fiyatları değişiyor. Öncelikle ilk motorumuz Honda M S X yüz yirmi beş. Bu motorumuz, e, Honda kalitesiyle üretilmiş. Artçıya güzel bir yer verilmiş. Şu şekilde bakarsak artçı için çok güzel yeri var. Motor bu motor yanlış bilmiyorsam iki bin on sekiz model, hmm, tasarım açısından. Ön disk gördüğünüz gibi tasarımı çok güzel. Anahtara katlanabiliyormuş. Dijital göstergesi var. Yani motora önden yandan falan baktığınız zaman çok şık bir motosiklet. Sarı rengi buna çok, sarı yeşil arası çok güzel yakışmış. Mat siyah rengi de mükemmel bir şey. Sadece şuraya birazcık daha greneş koysalarmış çok güzel olacakmış. Oraya katmamışlar. Motorumuz dokuz nokta sekiz beygir yüz yirmi beş C C zaten. Hmm, bu kasasında, yani iki bin on sekiz kasasında dört vitesli. Diğer iki bin yirmi bir modeli var şu anda. O beş vitesli. Onun görünümü de birazcık daha farklı. Mesela şöyle göstereyim. Ön farımız öyle tek değil de, ay, çift değil de mesela tek bir şekilde L E D, komple L E D. Bu da L E D bu arada. Yani orası birazcık farklı, anlatamadım pek ama göstereceğim. Motorumuzun deposu beş nokta beş litre. Yani bu şekilde ufak bir motor, çok da bir beklentisi olmayacak bir motor. Sadece işte ufak yolculuklar yapabileceğiniz şirin bir motor. Bunun yeni kasalarına bir göz atalım ve fiyatlarına birazcık bakalım. Bir saniye. Top speed'ine bakalım. Kaçı görmüşler bu motorda. Şöyle bir bakalım. Burada yazar mutlaka. yüz yüz on aralığında. Yani yeterli. yüz yirmi beş C C bir motora göre gayet yeterli. Burada fiyatlarına bakacağız. Sıfır fiyatı şu anda Honda bayisinde altmış bin T L. Bu da iki bin yirmi bir model bu arada. Şöyle en yüksekten şu gördüğünüz, ay bu en düşük müydü pardon. En yüksek aynen. altmış bin T L'ye böyle bir motor alıyorsunuz. Kırmızı rengi pek güzel değil. Beyazından, yani grisinden örnek verelim. Yani böyle bir motor geliyor önünüze. yüz yirmi beş C C bu da.
dört, e, bunda beş vites var. Gene altta grenaj yok. Yalnız bu parçaları değiştirip, yani mesela rengini istemiyorsunuz. Ben kırmızı aldım ya da gri istiyorum. Bu yandaki depo grenajlarını söküp başka grenajlar takabiliyorsunuz. Yani böyle bir motor yapmışlar. Hoş, bu da farklı güzel bir motor. Buradan çıkalım. En düşük fiyatına bakalım. En düşük iki bin on dört modeli var. iki bin on dört bunlar büyük ihtimal çekme belgeli vesairedir. Burada yirmi beş bin liraya güzel bir motor alınır bence. Yani şöyle mesela bu motor gayet güzel, temiz kullanılmış, öyle görünüyor. Gidip görmeden bir şey diyemeyiz ama gayet güzel bir motor bu da. Evet. Sıradaki motorumuza geçebiliriz. Burada özellik sayfasını açalım. Tamam. Benelli T N T yüz yirmi beş. İtalyan marka. Türkiye'de, e, yanlış bilmiyorsam Türkiye'de üretiliyor. Yanlış biliyor da olabilirim. Tam fazla bilgim yok. Bu motorumuz da yüz yirmi beş C C. Bu birazcık bayağı ufak bir motor. Yani M S X yüz yirmi beş ile karşılaştırdığınız zaman birazcık farklı görünümü var. Şöyle bir karşılaştırma yaparsak mesela M S X yüz yirmi beşi bir dakika. Mesela bunda yandan böyle bir görünüş var. Önden. Bunun önden böyle bir görünüşü var. Sıvı soğutma yok benim bildiğim. Bunda aynen hiçbirinde yok. Öndeki yeni kasasında olabilir mi? Pek bir bilgim yok ama büyük ihtimal şu değildir. O kadar ufak da radyatör yapmazlar. Bunda bu arada M S X'in yeni kasalarında A B S fren var. Bunda A B S fren yok. Kontrol fren sistemi var. C B S olarak geçiyor. Ee, ön freni kilitlediğiniz zaman, yani ön frene bastığınız zaman arka frende yavaş yavaş orayı da tutuyor. Bunun on bir nokta iki beygiri var. Bunun dokuz nokta sekiz. Yani bir beygir falan fark var. bir nokta kaç oluyor bilmiyorum. Belki bir beygir bile değildir. Bir beygir değil herhalde. Bu da bu şekilde. Bunun deposu yedi nokta iki litre. Diğerine göre birazcık daha fazla moda şey var. Yakıt hacmi var. Yani bu daha az yakıyor benim bildiğim kadarıyla M S X yüz yirmi beşe göre. Bunun da öncelikle bir fiyatlarına bakalım. Bu fiyatlar benim bildiğim yanlış fiyatlar. Biz sahibinden tekrardan ikinci el fiyatlarına bakalım. En düşük, en düşük yirmi bin T L. Yani bunlarda bence bir sıkıntı yoktur. Gördüğünüz gibi çoğu yirmi bir, yirmi üç, yani öyle gidiyor. yirmi ikiye falan pazarlıkla alırsınız zaten.
Bu arada bunlar iki bin on sekiz model. En düşüğü iki bin on sekiz benim bildiğim. Mesela iki bin yirmi iki model de varmış otuz beş bin T L. Gördüğünüz gibi bunda birazcık satış şeyi var. Yani satışı pek olmayan bir motor. Ya da satışı var ama alan mı yok? Yani satışı var, hani alıcısı mı çok, anlatamadım pek ama bilmiyorum, motor pek piyasada görülmüyor. Etrafta da pek görülen bir motor değil. Böyle bir motor, ucuz bir motor. Gördüğünüz gibi yirmi üç M S X yüz yirmi beş bin T L, ay M S X yüz yirmi beş, yirmi beş bin T L ikinci el fiyatlarında. Yalnız işte aradaki fark mesela M S X'te yirmi, iki bin on dört model, Benelli'de iki bin on sekiz model motor alacaksınız. Öyle bir fark var. Yalnız pek bir de farkı yok. Sadece Honda M S X'in güzel bir hoş görünümü var. Benelli'nin de farklı bir görünümü var. Yani tercih meselesi. Siz hangilerini tercih ederseniz. Sonraki modelimiz, burayı da özelliklere çekelim de. Sonraki modelimiz R K S R N X yüz yirmi beş. Bunun, e, grenajsız versiyonu da var. Grenajsız versiyonu R N X Plus olarak geçiyor. R N yüz seksene benzetilmiş. O da R K S'nin. Yani bu birazcık daha hoş görünüyor. Yani hoş derken yani kişiden kişiye tarzlar değişir tabi ama bunun birazcık farkı var. Grenajsız versiyonu. Grenaj var ama pek yok. Mesela bunda birazcık Ducati Panigale benzetilmiş görseller. Evet. Yani bunu mesela bunu gören Racing Motor iki yüz ellilik vesaire sanar. Yalnız yüz yirmi beş C C'lik çok hoş. A bir ehliyetine uygun bir motor. Yani gayet şık bir motor. Ee, yanlış bilmiyorsam özellikleri aynı R N X Plus'ta. Sadece R N X yüz yirmi beş grenajlı versiyonu. Bu şekilde bunun maksimum gücü dokuz nokta dokuz beygir, yani M S X yüz yirmi beş ile aynı. Bunda şey yok. Bunun epey de bulamadım. Bunun deposu kaçtı ya? Pek yazmıyor burada çünkü. beş vitesmiş bu da, yüz on, yüz on iki kilo motor. Bunun top speed'i birazcık farklı arkadaşlar. Top speed'ine bakmadan önce fiyatlarına bakalım. Bunun fiyatlarında en yüksek otuz beş bin T L'ye iki bin on dokuz model var. Bu şekilde. Yani hoş bir motor. otuz beş bin T L. En düşük fiyatına bakalım. En düşük yirmi üç yirmi beş. Mesela yirmi beş bin T L'ye varmış. yirmi yedi bin T L. Yani bu da yirmi altı bin T L'ye bulunur. Yani yirmi yedi yirmi sekiz arası değişir. R N X Plus'ın fiyat şeylerine bakalım. İlanına bakalım. R N X Plus.
Evet, gördüğünüz gibi bu birazcık daha uygun. yirmi üç bin T L'ye de var. yirmi beş bin T L'ye de var. En düşük fiyatlarına bakalım. yirmi bir bin, yani yirmi iki, bu daha ucuz öbürüne göre. Yalnız görünüş meselesi var. Öbürü daha şık görünüyor. Bu birazcık düşük görünüyor. Yani tercih meselesi, farklı bir şeyler bunlar. Bunun da top speed'ine bakacağız. Top speed'ine Top speed'i nerede yazıyordu bunun? Top speed'ini de yanlış bilmiyorsam ee, motor rodajdan çıktıktan sonra yüz otuzu görüyor ve yüz otuz artçısız büyük ihtimal. Artçıyla yüz yirmi, yüz on vesaire görürsünüz. Ama yüz onu rahat görüyor. Mesela M S X'te kesiciye girdiğinde falan yüz onu görüyor. İşte R N X yüz yirmi beşte öyle bir şey yok. Kesiciye falan girdiğinde, yani son devirde benim bildiğim yüz yirmi beş, yani yüz otuzu görür bu motor. Çünkü gayet, e, şey, grenajları vesaire çok şık. Motor birazcık hıza da yöneldi yapılmış. Farklı bir görünüm var. Bu şekilde. Mesela rodajda iki kişi yokuş maksimum hızı yüz on dört görmüş arkadaşımız. Bu şekilde R N X Plus'tan dediğim gibi farkı grenajlı versiyonu. R N X Plus'ta grenajsız. Farklı motorlar. Bu şekilde. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tür motor incelemesi isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.